Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Roblox'ta Piggy oynuyoruz. Piggy, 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 Pikachu, Piggy, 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 Pika, Pika, Pikachu, Piggy, Piggy, Piggy. Hihi. Kurtuldum ben. Çok iyi. Hemen bitirelim bu işi. Gel bili bil bil bil. Ya son anda öldüm. Neyse, bugün bunu oynamayalım oyunu. Şuradan hemen başka oyuna geçelim. Şunu da kapatmaya varsa. Hemen şuradan ne oynayalım? Versus Simulator oynayalım. Ben buna bayağı para kasmıştım. Size de göstermedim arkadaşlar. Yalnız. Ta 60'larda falan param var şu an. Evet, bakalım kaç dakika olmuş. 3 dakika. Şu an gidiyor. Evet. Devam edeceğiz şimdi.
TF Simulator. Hadi be gelsin. Heh. Al. 70. Hemen şuraya gideceğiz. Şuradaki pet shop karşım. Şuna bakalım. Neyse bakmayalım ya. Hiç uğraşamayacağım. Ne olur. Bari buraya gidelim. Biraz gücüm zor oldu. Şuradan. <gasps> Öldüm. ATM'ye bir sorun var. Heh. Ev soyalım. Onları hiç uğraşamayacağım. Evet. Öleceğim. Polislere yakalanacağım. Yakalandım. Evet. Oradaki kapana yakalandım. Neyse hemen şurayı patlatalım. Tamam. Değil. Şunu soyalım. Son bir ya da iki kişi. Bu kızı da soyalım hemen şurada.
Holy moly.
Evet. 75. Bir kız da bir kişi daha soysak ne olur acaba?
Oh no!
Herkes de bu erkek oluyor. Neyse. Mağaza. Plan. Bölge 3 mü? Ve hiçbir yer kapalı değil. Gelin şu marketi soymaya gidelim. Buradan şöyle. <gasps> En sevdiğim kız burada.
Holy moly.
Şuraya gideceğiz. Buradan.
Evet var. Şuraya. Şu an gösteriyorum şurası. Neymiş? Aa, para para. Nice. Hemen şunları. İnşallah çok verir de. Bölge planıymış. Banka planı. Oha, daha çok var bizim bunu almamız için. Almamızı istiyorsanız like, abone olmayı unutmayın. Evet, 9 takipçimiz olmuş. Yani 9 takipçi dediğim 9 abonemiz olmuş. Oo. Bu ne, çok yavaş oluyor. Kol saati var, onu al. Para paradır valla. Alamadım. Kaçtım. Şuradan da alabilirdim aslında. Vardı.
Elini de götür. Geri kalan 10 lirayı da
O ne ya? Burada bir şey diyor. Onu biliyorsunuz. Yorumlara yazın da.
Ne? Gidiyorum.
Tamam. Hadi görüşürüz. Evet. Abim damat oluyor. Sırada bana gel. Gel dostum. Ni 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 ni. Abim damat. Şuraya da gidelim. Çok hızlı açtım yalnız. Hadi cüzdan var. Cüzdanı soyamam.
Tamam, aramayın beni yolda da.
Şuradan.
Aramayın yolda beni. Ben ararsam şey.
Emirlik bir şey yok mu? Seni öldürmek istiyorum ya. Hiç buraları gezmedim. Burada bir mor bir şey var. En sevdiğim kız. Seni de soyalım bakalım. Burada bir şey var. Bu ne? Bakın. Hepsi aynı ama bir tek bunun farklı. Ay market ya. Bir şey. İşte biliyorum da. Eşleme cihazı, kuyumcu planı. Neler lazımmış mesela? Hackleme cihazı, kuyumcu planı. Hackleme cihazıyla kuyumcu planı. Hackleme cihazıyla kuyumcu planı. Hackleme cihazını alabilirsek kuyumcuyu da alırız sonra. Bunlar neler lazımdı? Hackleme cihazıyla şey var da. Ha, burada iki tane kasa varmış, hemen ikisini de kıralık.
Hackleme cihazıyla kuyumcu bir şeyle. Banka planı, dinamit, hackleme cihazı. Hackleme cihazını %100 alacağız. En sevdiğim kızlardan yok değil. Sevmediğim kızlardan değil.
Jeepers creepers.
Benim bir tane Aa, hepsi 3. Neyse bir tane eve mi girsem diyeceğim de 0 hepsi. Yani 49 bir tane. İçin mi bir ev soyacağım. Önüme bir tane adam çıktı. Bakalım kaç. Tamamdır. Şuradan sat. Görevler aslında şuradaydı. Görevlere bakalım. Maymuncuk alacakmışım be. Maymuncuk nerede? Bakalım kaç TL. Ay bitti, bu kadarmış ya. Maymuncuk ne işe yarayacaksa. Ne? Al al al. Tamam neyse ya. Neydi? Hackleme cihazı 25. Tamam. Hackleme cihazını alalım. 25. Onunla biriktirelim. Şunu takip edeceğiz bir de. Yani yanıma bir kız geldi.
Good gravy.
Ay biliyorum. Aa, o büyük evlerden mi soracağım? Bakın şu evi diyor. Görüyorsunuz şu an okla gösterilmiş ev. Abim damat oluyor, sırada ben geliyor. Olmuş bu arada, şunları da kıralım. Ne güzel. Üçüncü sıradayım.
Holy moly.
Çok şey ya. Yavaş. Bir şeyler soyayım ama. %100 yakalandım. Evet.
Good gravy.
Anladım zaten yakalandığımı.
Good gravy.
Bakalım nereye? Oha. Tamam ya, ben soyarım ya.
Good gravy.
Ama bu bitmiş. Bu arada ben buraya gideceğim. Bu ne ya? Hep yakalanıp durdum. Çok anlamsız bir şeydi. Ve hiçbir şey de alamadım.
Good gravy.
6 evi soyabiliyoruz. 9 nadir.
Good gravy.
Please. Please.
1
Jeepers creepers.
2. Yani burada yakalanışım.
Good gravy.
3 öyle. Bak. Şunu kapatalım bir. Evet, 4. 5 kişi öldüreceğim. Yani 5 kişi sayacağım. Soydum ben. Niye saymadı? Çok anlamsız. Neyse şunu soysam ne olur? Hiçbir şey olmaz.
Jeepers creepers.
Bunları soyamıyoruz. Ama şunu alalım bari. Bu ne ya? Kaplumbağa gibi şey yapıyor. Ha, iyi bu biraz daha.
Bakalım o zaman. Yakalandım. 4. Heh. İyi Allah'tan. Seni soyalım.
Holy moly.
Son 3 ya da 2 kişi var daha. Bu da hızlı biraz. Hadi. Ben almayayım. Hiçbir şey almam. Çünkü alacağımı biliyorum. Hadi be kız. Yakalayacağım. Gıcık tuttum valla. Ya da şunu yakalayacağım.
Holy moly.
Bu da sayılır bence. Ev soyalım. Birlik bir şey yoktur ya. Birlik vardı herhalde. Herhalde. Neyse şuraya gidelim hemen. Ha, görev alacaktık. Aa, biz bir şey alacaktık, hatırladınız mı? 31 paramız varmış. Çok hızlı para bu arada geldi. Geriye şuradan.
Good gravy.
45'i yapalım sonra 50. Kız olsa daha iyiydi. Neyse şunu alalım. Kuşanmasam ne olur? Ay bu ne? Ay benim kızım daha iyi yalnız. Bu ne ya? Kocaman bir de. 3 ev daha soyarsak bir tane daha görev bitiyor. Bir daha 6 evi soyacağız. Buradan bazı kişilerin parasını çalalım. Kaydır. Ne? Ha, koydur. Ne yazıyor? Kaydır. 9 nadir eşyalar. Paf, paf, paf. Aşkım bana söyler, mama, mama. Atmıyor kalbim. Çiki çiki tum var. Hiç durmayacak. Kiçi kiçi tum. Ben seviyorum. Evet. Mavi çiki mama. Aşkım böyle söyler. Mama, mama. Atıyor kalbim. Dinamit ve banka planı. Banka planı da alacağız. Dinamit de alırız. Yani benim yüzlerde bir şey para lazım. Yaparız ya, yaparız. Ay. Neyse ya. Umurumda da değil. Umurumda, umurumdan çek. Sonra bunu, sonra onu. Böyle. Biraz hızlı olanları yapıyorum ki.
1200'lük bu arada. Ay süre bitiyor. Görmedim. Son evimiz. Buna da gireceğim. Beşlik varsa beşlik alacağım. Ve hiç girmediğim odaya girelim. Yok. Kötü. Bakalım üst katında neler varmış. Yok. Kötü be. Bu arada üst katında bir şey var abi var. Üst katında banka gibi bir şey vardı. Birlik varsa birlik. Basamadım orada. Hemen süre kaybetmeden o benim dediğim şeyi yapalım. Yakalandık da. Boş ver. Baktım ama. Son 3 daha soyacağız. Sonra bundan bir tane soyalım. Hayır ya, istemiyorum. Ben ne için geldim ha? Unuttum ya. 5 6 6 6 6. Bahis mağazasını soyun 2x. Yani bahis mağazası soyacağım da. Money money işte lazım. Money money. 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 Bahis mağazası dediği ne ki? Onu soyalım iki tane, tamam. İlk kere bir kere soyalım şimdi. Hiç soymadım zaten az önceden beri. Şuradan hemen şöyle. Ne olursun. Ay. Hemen bitsin. Bir şey bakacağım.
Bir tane ATM'yi kıramadım. Son bir kaldı. Mağazasına. Git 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 git. Ben. Ay hiç gidemeyeceğim. Ters çevir hadi. Çeviremedim. Evet bakalım ne kadar. Neyse bugün videomuz bu kadar. Bay bay.